Firavun ikinci. Amenhotep, milattan önce bin dört yüz yirmi beş bin dört yüz on sekizinci Hanedanlığının yedinci hükümdarı olan ikinci. Amenhotep, Mısır'ın en güçlü ve başarılı firavunlarından biridir. Milattan önce bin dört yüz yirmi beş civarında Mısır'ın başkenti Memphis'te doğmuştur. Babası üçüncü Tutmosis'in oğludur. İkinci Amenhotep, saltanatı boyunca Mısır'ın gücünü ve prestijini artırmaya devam etti. İkinci Amenhotep, saltanatı boyunca on başarılı askeri sefer düzenlemiştir. Bu seferler sonucunda Suriye, Filistin ve Lübnan'ı Mısır'ın hakimiyetinde tutmaya devam etmiştir. Ayrıca Nubia'ya bir sefer düzenlemiş ve Mısır'ın sınırlarını Nil Nehri'nin beşinci katarına kadar genişletmiştir. Saltanatı boyunca Mısır'ın kültürel gelişimine de katkıda bulunmuştur. Karnak Tapınağı'nı genişletti ve Luxor Tapınağı'nı inşa etti. Ayrıca sanat ve mimaride yenilikler yaptı. İkinci Amenhotep, Mısır'ın en güçlü ve başarılı firavunlarından biri olarak kabul edilir. Onun saltanatı, Mısır'ın gücünü ve prestijini önemli ölçüde artırmıştır.